Prostat mesanenin alt kısmında yerleşen ve bu kısımdaki idrar kanalını çepeçevre saran bir organ. Yaşla büyüyerek bu kısımdaki idrar kanalını tıkayıp çeşitli belirtilere yol açabiliyor. Biz buna iyi huylu prostat büyümesi diyoruz. İyi huylu prostat büyümesinin tedavisinde ilk seçenek medikal tedavi dediğimiz ilaç tedavisi. İlaç tedavisinin yetersiz kaldığı durumlarda cerrahi tedaviler devreye giriyor. Bunlardan en sık kullanılanı TUR dediğimiz idrar kanalından özel bir aletle girilerek prostatın küçük parçaları ayrılıp bu parçaların dışarı çıkarıldığı bir ameliyat yöntemi. Diğer yöntemler ise lazer enerjisi kullanılarak prostatın yine bir bütün halinde mesaneye atıldığı ve mesanede morselatör denen özel bir alet yardımıyla küçük parçalara ayrılıp dışarı alındığı bir yöntem. Diğer bir yöntem ise rezum tedavisi. Burada ısıtılmış su buhar halinde prostata enjekte ediliyor ve prostatta zamanla küçülme, çekilme olarak hastanın rahat idrar yapmasını sağlıyor. Son yıllarda yaygın olarak kullanmaya başlayan bir başka yöntem de Da Vinci cerrahi ile prostatın kabuğunun bırakılarak iç kısmının alındığı bir yöntem. Ancak açık cerrahiye göre ciddi avantajları olan, özellikle kanama bakımından ve hastanın günlük hayata erken dönmesi bakımından ciddi avantajları olan bir yöntem.